Tam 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 tam. Bunlar adam yemezler değil mi?
Yemezler, yemezler.
<laughs> Öyleyse dostluk nişanesi olarak aralarına gireyim bir göreyim onu. Bak bunlar çok hoşuma gitti ha. Adam yemiyorlar değil mi bunlar?
Yemezler, yemezler.
İyi, bir dostluk daha yedim bunlara ben. <laughs> Ulan birdenbire de söktüm ha. Çok zeki çocuğum, Allah canımı alsın. Ulan yoksa benim babam da mı yamyamdı nedir ya? Hadi kızım bakayım. Bir, iki... Bak böyle oluyor işte, kolay oluyor, öğrendik. Vallahi yavaş yavaş iyi oluyor. Oh! Bu dans... Allah! Ne oldunuz ulan? Ne yapıyorsunuz be? Ya, ulan yapma, ayağıma basacaksın lan! Lan serseri misiniz ulan? Doğru dürüst ediyordunuz ne güzel be, yapsanıza gene! Ayakkabı boyar gibi ne bu be? Yavaş yavaş! Ha? Ya! Sağ! Bu tarafa! Oh, bu tarafa!
Turist! Turist kardeş! Hadi gel gidiyoruz.
Ya dostluk nişanesi yapıyorduk ya! Gidiyormuşuz, hadi eyvallah!